Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesinde park halinde bulunan otomobiller gece vakti kimliği belirsiz kişiler tarafından benzin dökülerek yakıldı.
Olay Eyyubiye ilçesine bağlı Muradiye mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre gece saat sıfır iki on beş civarında Muradiye mahallesine gelen kimliği belirlenemeyen kişiler mahallede bulunan altmış üç Z K dokuz yüz seksen sekiz ve altmış üç V L dört yüz yetmiş plakalı otomobili benzin dökerek yaktı. Sokak içerisinde park halinde olan otomobillerden birinin ön kısmına, diğerinin de arka kısmına yanlarında getirdikleri şişe dolusu benzini dökerek ateşe verdi. Benzin üzerine döküldükten sonra ateşe verilen otomobiller bir anda alev almaya başladı. Otomobillerin yandığını fark eden mahalle sakinleri sokağa dökülerek çıkan yangını söndürmek için büyük çaba harcadı. Kendi imkanlarıyla söndürmeye çalışan araç sahipleri durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen itfaiye ekipleri yanan otomobilleri kısa sürede söndürmeyi başararak soğutma çalışması yaptı. Otomobilleri benzin dökerek yakmak isteyen kimliği belirlenemeyen kişiler ise otomobilleri yaktıktan sonra olay yerinden kaçtı. Meydana gelen olayın ardından mahalleye gelen emniyet ekipleri olayla ilgili inceleme başlattı.